Dostlarım selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Kaldığımız yerden serimiz olan CarX Street'e devam ediyoruz dostlarım. E, farklı içerikler üretmeye çalışıyoruz e, bu seride. E, seride şu anda C beşleri vesaire falan tamamladığımız için bir sonraki level olan C altıya geçersek e, artık oyunu finalize edeceğiz, tamamlayacağız. E, ben de onu yapmak istemiyorum. E, ben araba alıp e, yapmak ve sizlerle hani paylaşmak istiyorum ki belki beğendiğiniz bir araba olur. Aklınıza soru işareti kalır, izler yaparsınız. O yüzden bugün karşınızda Nissan Z ile beraber sizlerleyim dostlarım. Normalde bu araç Nissan üç yüz elli Z ve Nissan üç yüz yetmiş Z'nin ee, yeni versiyonu oluyor. Bu iki araç e, atası oluyor bu, bu aracın. Bugün bu aracı aksesuarlayacağız arkadaşlar. Ve artı modifiye edeceğiz. Ya, hani direkt C altı sınıfına odaklayacağız bu aracı. Bakalım neler olacak. Sizlerden ricam video başlamadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlarım kanala abone olup videoyu beğenip lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Ee, büyümekte olan bir kanalız. Ee, desteğiniz çok önemli. Ee, o yüzden de e, lütfen eşe dosta vesaire de e, kanalımı önerin, abone edin. E, bu benim için önemli. Şimdiden çabanıza sağlık, e, ayıracağınız vakte sağlık e, diyorum ve bölüme kaldığımız yerden yeni bir araç e, modifiye ederek devam ediyoruz dostlarım. Dediğim gibi bu bölüm yarış vesaire olmayacak. E, araç modifiye edeceğiz. Çünkü göstereyim size. Bütün yarışları tamamladık. Bir tek şu kaldı. C altı sınıfı, Lotus sınıfı. E, bunu tamamladığımızda e, senaryo modu tamamlanmış olacak. O yüzden de ben de onu istemiyorum. Daha yapmadığımız araçlar var. E, alıp yapalım, edelim, sizler de görün. Sonra zaten seriyi tamamlamak için e, elimizdeki araçlardan seçer gireriz. Vakti geldiğinde diye düşünüyorum arkadaşlar. Keyifli seyirler diliyorum. Umarım güzel bir bölüm olur. Tekrardan hoş geldiniz. Hadi bakalım. Bu arabayı merak ediyorum. Şimdi. Ha, direkt şişiyor araç.
Yalnız şöyle söyleyeyim, zarif duruyor ha. Gerçekten zarif duruyor. Kaba durmuyor yani. Araca bir bütün olmuş. Ha, bu daha da şişiyor. Ve bu da güzel, zarif duruyor. Yani kaba değil. Evet. Olmaz olmaz değil. Ve bu ne be baba? Bu ne duya? Bunun ayna kısmı sıkıntı. Eski araç, eski Japon arabalarında ayna öyle. Köşelerde durur. Çamurlukta. Ona gönderme yapmışlar ama olmaz. He. Evet. Evet. Evet canım. Evet. Yani bu olabilir. Bak, bu olmaz. Şu olabilir ama. Yani. Yalnız bu da bak bunda çok arka camı çok garip yapmışlar ha. Ya bu body kit değişik bir body kit. Yapalım bunu gitsin abi. Bunu koy. Ha bak şey yapabiliyorsun. Gövde rengi yapabiliyorsun ama yapmayacağım gövde rengi. Komple arkayı kaldırabiliyorsun. Şimdi bu stok. Bunu koyabiliriz. Bu. Bu ne kadar far grubu var bunda be. Bu olsun.
Ayna da yani ufacık, Allah vermesin. Yok, gövde rengi yapmayacağım. Ha bak bunu da böyle yapabiliyoruz ha. Değişik olur ha, böyle yapabiliriz. Hani böyle değil de böyle olsun. Çok kaba. Kaba. Hele bu zaten olmaz. Bu olabilir. Bu olsun. Ya da bu. Bu bu. Tamam. Ve bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Yani Allah'ın emri zaten. Gelelim janta, en sevdiğimiz. Japon tipi. Bu. Tamam, jantı da bulduk. Evet. Şimdi gelelim paint'e. Metalik. Vallahi inanın bu arabaya ne yapacağım? Bu araba sarı olacak. Bu renk olacak abi. Bu renk. Bu araba bu renk. Of. Oğlum ne güzel duruyor lan. Bu renk de olabilir ha. Çok garip bir renk. Yani abi bu renk de çok tatlı durmuyor, durmuyor mu ya? Yalnız bu renk de çok iyi duruyor ya. Bunu sarı yapalım biz ya. Sarı olsun. Bu araba sarı olsun abi. Bu araba sarı olsun abi.
Mesela bunu böyle yapabiliriz bu arabayı. Burasını. Hani daha da şeyini arttırmış oluruz. Tavan. Kaput. Arabanın bütününü bozmuş olmayalım. Yani. Ee, skirt. Trunk. Tamam. Bak ya. Oho. Yaptığın iş mi dayı senin? Tamam. Şimdi onu yapmayacağım. Vazgeçtim. Çünkü. Roll cage. Yani bilemedim. Abi jantları da siyah yapacağım. Aynen öyle. Bu araba böyle olucuğdu. Şimdi istesem de şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, neticede oyun tamamlanacak. Oyunu tamamlamak istemiyorum. Çünkü keyif alıyorum oynamaktan. Hani o yüzden elimden geldiğince uzatmaya çalışıyorum oyunu. Yani sizler için, kendim için oyunu uzatmaya çalışıyorum haliyle. Çünkü daha almadığımız, yapmadığımız birçok araç var. Ben onları da yapmak istiyorum. Sizler de görün istiyorum. Yapma bunu. Ya yaptığım her şey benim niye boşa gitti ya? Allah Allah.
Bugün bende bir şey var, bir gariplik var. Yani heh, şimdi oldu. Evet, aracımız böyle. Şu paint job'a gel bakalım bir dakika. Tamam, başka boyanacak bir yer yok abi. Aklıma bir şey geldi. Tamam, böyle olsun. Daha iyi oldu. Güzel. Çok iyi. İçimiz açıldı. Güzel duruyor. Görüntü olarak çok iyi oldu abi. Styling şeyci nerede, modifiyeci? Yakınlarda var mı? Oğlum bu araba niye durmuyor? Şimdi şeyi görün istiyorum. Hani modifiyesiz haline o nasıl oluyor görün istiyorum. Yanlış girdim, o yüzden böyle yaptım. Yanlış girdim. Ama şu an doğru yoldayız. Direkt C altıya çekeceğiz aracı. O kimdi lan? Kanalda farklı serilerimiz var arkadaşlar. Ee, Resident Evil şu anda yükleniyor. Ee, kanalda Resident Evil bir H D Remaster gelecek. Ee, Onu bitirdikten sonra farklı bir oyuna geçeceğiz inşallah diyorum. Ama tabii şu anda ne olur onu kestiremiyorum. Dediğim gibi e, taşınma durumu söz, söz konusu. Esas ana bilgisayarımı şu an kullanamıyorum. E, bilgisayarı topladık, bir defa kullanabildim. Şu anda laptop'tan hani oynuyorum. O yüzden kamera vesaire açamıyorum. Çünkü ev tam bir savaş alanı şu anda. Şimdi arkadaş hiç paraya acıma. Tamam mı? Direkt yardır abi. En güçlü olacak bu araç. Ver maksimum gücü. Tamam. Yükle birader. Arkadan itiş, dört çeker istemiyorum bu aracı. Abi elimden geleni yapıyorum araba için. Yani. Şimdi lastiğe geldik. Her şeyden önce şu lastikleri büyüteceğiz. yirmi inç. yirmi bir inç. yirmi iki inç. Bu olur. iki yüz seksen beş yirmi beş yirmi iki. iki yüz seksen beş yirmi beş yirmi iki. Ha, yalnız bir dakika, arka taraf. Dur. Tamam, bu olacak. Gelelim Spacer'a. Front. Tamam. Tamam. Şimdi gel. Tamam. Kamber açısı vereceğiz. Bunu bu şekilde çözeriz. Steering angle arttır. Braking system arttır.
Bekle. Tamam, kamber. Tamam. Şu anlık aracın pozisyonu iyi duruyor. Evet. Kiloyu düşür. Downforce'u arttır. Downforce'u arttır. Vitesin hızını arttır. Şanzıman kaybını düşür. Burada mevzu kopuyor işte şimdi. Araba burada kopacak abi. Yani araba şu an gırtlak dolu. Tamam. Tamam. Bu böyle olsun ya. Biraz gerçekçiliği bozuyoruz. Böyle daha mantıklı. Evet. Araba full abiler. Hadi bakayım. Neyin üzerinde kaldı bu? Dumanın üstünde. Vay arkadaş, olaya bak ya. Evet, Nissan Z ile beraber bir tura çıkalım. Evet, aracın ağırlık denge olayını iyi yapmışım. Araç yapmak istediğim şeylere güzel cevap veriyor. Bir hız, hız yapalım bakalım ne yapacak.
Bakalım maksimum kaç yapacak. <laughs> Çok iyi ya. Hem kontrollü gidiyor hem de drift yapıyorsunuz yani. Tavsiye edilir. Vallahi billahi güzel gidiyor. De ben anam anam araba çöp oldu ya araba. Ben burayı böyle düşünmemiştim. Ama araba güzel gidiyor. Yani drift yapabiliyorsunuz kontrollü şekilde hem de ya. Üzmez yani. Siz bakmayın ben benim vurduğuma, pert ettiğime. Biz daha yakıtı değiştirmedik birader. Zengin işi koy. Pompala yakıtı dayı. Şu lastikleri de alalım abi. Şimdi biz de hemen otoban abi. Otoban reis. Bizi şuraya ışınla dayı oğlu. Bakalım kaça çıkacak araç. Bir top speed alalım yani bu arabayla. Ben gerçekten merak ediyorum bu araç kaça çıkacak. Çok seri lan bu araba. Bu araba anormal seri. Eğer Racing Plus lastik takarsanız yani neredeyse güç kaybı yok bu arabada. Çok rahat şekilde üç yüz yirmi arkadaşlar. Bakalım kaçı görecek. Tamam, üç yüz kırk. Bu araba üç yüz kırk arkadaşlar.
Turbo sesi çok iyi ama ya. Harbiden çok iyi turbo sesi. Bir fotoğraf patlatalım. Bir fotomuz olsun yani. Arabayla. Şöyle nasıl? Tamam. Güzel. Araba tam şey oldu ya. Güzel oldu yani araba. Araba üç yüz kırk yapıyor. Keyifli bir araba söyleyeyim, alınır yani. Üzmez. Seriyi tamamlayınca online yapacağız. Goddammit, Straße. Kaç. Türk usulü vurdun mu kaçacaksın abi. Durmayacaksın. Delikanlı olmayacaksın. Kaçacaksın. Arkandan küfür ettireceksin birader. Türk usulü. Birinin malına zarar veriyorsan kaçacaksın abi. Bu arada ironi yapıyorum. Hani anlamışsınızdır zaten. Öyle yapıyorlar ya. Hiçbir delikanlı vurduğu zaman ya da kazadır olur deyip durmuyor dur, durması gereken yerde. Herkes kaçıyor. Şerefsiz evlatları. Evet. Güzel bir araba. Keyifli bir araba. Nissan Z gayet keyifli bir araba.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Alın. Üzmez. Evet dostlar, bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm farklı bir arabayla beraber CarX Street'e devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, buraya kadar değerli vaktinizden ayırdığınız için teşekkür ederim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'te kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm CarX Street'te görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.